Altın ve para piyasasına ilişkin önemli açıklamalar yapan piyasa uzmanı İslam Memiş'ten önemli uyarılar geldi. Piyasada yaşanan iniş çıkışları yatırımcı için değerlendiren finansist İslam Memiş, son değerlendirmesinde önemli konuya dikkat çekti. Memiş, tezgah diyerek vatandaşı, kaos için uyardı. İşte Memiş'in dikkat çeken konuşmalarından satır başları. Altının son dönemlerde önemli ataklar yapması ve dolar, euro'nun yükselişe geçmesiyle yatırımcı elindeki birikim için tedirgin olmaya başladı. Dolar yükselecek mi? Altın yükselecek mi? Gibi sorular arama motorlarında araştırılırken altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş ise yatırımcı için son dönemlerde piyasalarda yaşanan hareketlilik için uyarı geldi. Gram altın otuz Nisan iki bin yirmi iki Cumartesi gününe dokuz yüz beş T L ile başlarken dolar on dört virgül seksen dört seviyelerinde işlem görüyor. Euro ise on beş T L altmış altı kuruş ile yükselişine devam ediyor. Altının son günlerdeki ciddi düşüşü elinde altını olanları tedirgin ederken Memiş, piyasalardaki bu düşüşün geçici olduğunu ifade etti. Manipülasyona dikkat çeken Memiş, daha önce belirttiği seviyelerin kademeli alım için uygun olduğunu tekrar etti. Kademeli alımın altını çizen Memiş, aylardır manipülasyonlar olacak, fiyatlandırmalar sağlıksız olacak dedim, dedi. Altın ve dolar için önerilerini tekrarlayan Memiş, iki bin yirmi iki yılın karışık bir yıl olacağını söyledi. Her gün kavga ve kaosun olacağını belirten Memiş, aylık ve yıllık bazda dalgalı fiyatlamaların gerçekleştiğini göreceğiz. Her gün kaos, her gün kavga. Berbat bir durumda yolumuza devam ederken oltayı atanlar oturdukları yerden para kazanıyorlar, diye konuştu. Dövizini faiz karşılığında dövizciye, altınını faiz karşılığında kuyumcuya emanet bırakıyor, ondan sonra diyor ki ben mağdurum. Kuyumcu dövizci ortadan kayboluyor. Bir bakıyorlar biz mağduruz, malımızı çaldı gitti diyorlar. Öyle bir şey yok. Sen tefeciye bıraktın paraları, sonucuna da katlanmak zorundasın. Kur korumalı mevduat var, oraya niye yatırmıyorsun, devlete niye güvenmiyorsun? Nefis, iradenin önüne geçtiği için insanların algıları farklı çalışıyor. Bu tezgahları size hatırlatmaya devam edeceğim.